Dünyanın heykelleri böyle koruma altına alınır, koruma altına alınır. Merkur Brunnen'miş bu. Merkur Brunnen. Yani bizim çocukluğumuzda bunlar açıktı böyle. Yani girebiliyordun. Su akıyor, şelale akıyor. Şimdi kış ayları olduğu zaman üzerlerini tahtalarla kapatıyorlar. Ee, bu tarihi yapı zarar görmesin diye. doksanlı yıllara doğru da şu korkulukları getirdiler. Çünkü millet hep üstüne oturuyordu. Sigara söndürüyordu. Oturuyordu. Bira şişesi kırıyordu. Yine zarar gelmesin diye bu tarihi yapıya ne yaptı belediye? Belediye de şöyle bir demir korkuluk yaptı. Kış aylarında da böyle kapatırlar üstünü. Bakın dikkat ederseniz yazıyor yani Roma İmparatorluğu'nun yazısıyla, çünkü bu burası şehriymiş zamanında. Bu da Merkur. Kim oluyorsa gayrı.